Kaçan bir erkeğe nasıl davranmalısın? Erkek aniden uzaklaştıysa, mesajlara geç cevap veriyor, aramalara pek bakmıyor ve tamamen yok olmuş gibi davranıyorsa, bu durumu nasıl yönetmelisin? Üzerine gitmeli misin? Gitmemeli misin? Ne yapacağını gerçekten bilmiyorsun. Hadi gel anlatayım. Onun değil, kendi duygularına odaklan. Senden uzaklaşmaya başladığında kendini suçlamaya başlarsın, değil mi? Ben ne yaptım diye sormaya başlarsın kendine. Ama asıl soru şu olmalı: Bu durum bana ne hissettiriyor? Eğer kendini değersiz hissediyorsan aslında kendi içsel boşluğunu hissediyorsun demek. Birisinin sevgisini kazanmak için çabalamaya başlıyorsan kendi enerjini düşürürsün. O yüzden önce şu soruları sor kendine. Bu ilişki gerçekten bana ne katıyor? Onun yokluğu neden bu kadar çok beni etkiliyor? Gerçekten ilişki mi istiyorum yoksa kaybetme korkusu mu yaşıyorum? Bu sorulara cevap ver ve kendini geri çek. Kaçan birini kovalamak yerine kendi enerjine geri dön. Çünkü onu kendinden daha da uzaklaştırırsın. Kendi hayatına odaklan. İşte o zaman enerjin güçlü olduğunda seni merak etmeye başlayacak.